Fevri davranıyorsun Feride. Daha soruşturmanın sonucu bile belli değil.
Onlar beni affetse ben affetmem Toprak. Hiç mi tanımadın beni ya?
Ya ben bir kere senin o dilekçeyi kenara attığına da inanmıyorum. Ya sen düzenli tertipli bir insansın Feride. Yani benim tanıdığım Feride bu dilekçeyi alır almaz koşar gider kendisi kurtarır o çocuğu.
Ya yapmışım işte. Neden kabul etmiyorsun? Niye inanmak istemiyorsun? Benim hatam.
Ya neden nasıl diye sormadan kendini suçlayıp duruyorsun Feride. Ama ben buna izin vermeyeceğim.
Neye izin vermeyeceksin?
Bir daha bas kanka. Evde yok.
Ne yapacağız?
Vallahi Feride Hanım gelene kadar bekleyeceğiz. Onunla konuşmadan gitmeyeceğim.
E, iyi bekleyelim. Bizden sıkıldı. Niye zorluyoruz ki? Belli ki başka bir yerde çalışacak Feride Hanımcığım. Demek ki etrafında bizim gibi ağlayan, acı çeken çocuklar değil de gülen, eğlenen çocuklar görmek istiyor.
Öyle mi diyorsun?
Öyle.
Biz de eteklerine daha fazla yapışmayalım değil mi kız kader?
Yapışmayalım vallahi.
Çocuklar ne işiniz var burada? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Yok Feride Hanım. Ee, Biz sizin istifa edeceğinizi duyduk da veda etmeye geldik.
Ya bırakmayın bizi Feride Hanım. Lütfen bak. Biliyorum bizden bıktınız ama gerçekten bundan sonra sizin yanınızda ağlamayız. Tamam ağlarız ama sizin yanınızda ağlamayız. Kader'i de ben sustururum. Vallahi ya lütfen bırakmayın bizi.
Biz zaten veda etmeye gelmedik. Yurda dönün diye yalvarmaya geldik. Ya lütfen Feride Hanım bizi bırakmayın.
Canlarım benim. Ben hiç sıkılır mıyım sizden?
E niye istifa ettiniz o zaman?
Ben bir hata yaptım. Bunun sorumluluğunu üstlenmem lazım.
Ne hatası?
Dalgınlığım yüzünden, bir işi ihmal etmem yüzünden küçük bir çocuk zarar gördü.
Ya ama olsun. Bakın siz bir sürü çocuğu mutlu ettiniz. Mesela bizi.
Mesela o gün karakola gittiğimizde eğer siz olmasaydınız Neriman Hanım canımızı okurdu. Ama siz vardınız.
Çocuklar lütfen anlamaya çalışın. Hiçbir şey olmamış gibi görevime devam edemem.
Kararınız kesin mi yani?
Evet canım.
Bu şekilde bırakıp gidecek misiniz bizi? Zaten ailemiz gitti, akrabalarımız gitti. Bir de siz mi terk edeceksiniz Feride Hanım?
Hayır, ben sizi hiç bırakmayacağım. Dışarıda buluşuruz. İstediğiniz zaman bana misafirliğe gelirsiniz.
Biz her yere misafiriz zaten. Bizi seven herkes misafir. Sadece gündüzleri. Ama geceleri yine bizi bir başımıza bırakıyorlar. Ya zaten bizi kimse istemiyor.
Ne olur böyle söylemeyin. Sakın. Ben sizi çok seviyorum.
Biz de sizi çok seviyoruz. Hadi Kader. Geldik, ağlandık, sızlandık. Daha fazla rahatsız etmeyelim.
Anlatmak istediğim buydu işte Feride.